Merhabalar. Bugün size harika tadı ve kokusuyla bir karadut reçeli yapmak istiyorum. Bu reçeli yapmak için öncelikle ben üç kase karadut ve iki kase şeker kullandım. Yani normalde bir üç kaseye üç kase şeker kullanmam gerekirdi ama biraz şekerini az tutmak istedim. Tadı biraz az olsun diye. Çünkü çok fazla şeker hastası var etrafımızda. Şekeri mümkün olduğunca azaltmaya çalıştık. Öncelikle şekeri ve karadutu bir tencerenin içerisine koyduk ve beklemeye bıraktık. Yaklaşık olarak beş altı saat bu şekilde bekledikten sonra şeker karadutun suyunu çekerek karadutu içerisinde eridi. Daha sonra karadutu reçelimizi pişirmeye başladık. Bu esnada yaklaşık olarak işte kırk beş dakika kadar bu reçeli pişirdim. E, reçeli pişirdikten sonra, yani sona yakın reçelimize e, bir limonun suyunu ekledik. Arkasından reçelin üzerinde gördüğünüz gibi e, tohumlar var. Bu tohumlar yani karadutun çekirdekleri. Bu çekirdekler reçeli yerken ağzımızda kıtır kıtır bir tat bırakıyor. Bundan genel olarak hoşlanmıyor insanlar. O yüzden e, reçelimiz e, pişmeye yakın bu çekirdeklerini de mümkün olduğunca almaya çalışıyoruz. Onları da aldıktan sonra reçelimizin e, altını kapattık ve sıcak sıcak kavanozlara doldurduk. E, arkasından da işte biraz da yemek için ayırmıştım. Gördüğünüz gibi e, kıvamı da bu şekilde oldu. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.